5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Vadiye yasaları getirme zamanı. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Toplan!
Yekapana! Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak. Yekapana!
İlk kan.
<laughs> Bu fazla kolay oldu. Yekapana!
Düşman katledildi.
Hey sen! Olduğun yerde kal. Yekapana! Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim. Ye kafana!
Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. 2'de 2.
Ye kafana!
Katledildi. Kaplumbağada toplan.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Thank you. Thank you.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin. İşte şimdi korkmalılar.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Atışım her zaman hedefini bulur.
Düşman katledildi.
Annem bu şehir için canını feda etti ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım. Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Takımın bir kule yıktı.
Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Geri çekil. Geri çekil.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Saldırın parçası. Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen? Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Yay!
Seri katil.
<laughs> Bu fazla kolay oldu.
Düşman katledildi.
Ye kafana! Ha! Parlayan yıldız yanımızda olduğu sürece yolumuz her daim aydın olur.
Buraya kadar.
<laughs> Bu şey Eruditio yapımı mı yoksa?
Kahraman diriltildi. Seri katil. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
Sakın beni hafife alayım falan deme. Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Ye kafana!
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Ezip geçti. Kana susamış.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep.
Kaplumbağaya saldır. Buraya kadar. Kana susamış. Takımın kaplumbağayı katletti.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun. Annem bu şehir için canını feda etti.
Durdurulamıyor.
Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım.
Bir kuleyi yıktı. Buraya kadar.
Ça! Ha! Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak. Ye kafana! Ça!
Takım arkadaşın katledildi.
Hey sen! Olduğun yerde kal. Ye kafana! Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin. Ha! Ye kafana! Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım. Ye kafana!
Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı.
Hedefe kilitlenildi.
Buraya kadar. 2'de 2.
Atış serbest. Asla geri adım atmayacağım. Ye kafana!
Seri katil. Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Toplan.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. İşte şimdi korkmalılar. Annem bu şehir için canını feda etti.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım.
Altında öndeyim.
Bir silah yalnızca iki adam cesareti temsil eder.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Düşman katledildi.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki de benim kadar harika olursun.
2'de 2.
Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Takımın bir kule yıktı.
Ça! O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Sahne parlasın.
2'de 2.
Cidden Eruditio'ya bırakılmış yeter.
3'te 3. Vahşi. Rakip katledildi.
Bu çok iyiydi. Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Efsanevi.
<laughs> Bu şey Eruditio'nun yoksa?
2'de 2.
3. Vahşi.
<laughs> Bu fazla kolay oldu.
Rakip katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Takımın bir kule yıktı. Efsane. Durdurulamıyor. 2'de 2. Zafer.